Şu son zamanlardaki çıkan olaylardan sonra kesinlikle gelmek istemezdim. Ya kadın cinayetleri, kadına şiddet, ya bu güçsüz olduklarının bir göstergesi değil. Erkek, yani biz erkeklerin saygısızlığından kaynaklandığını düşünüyorum. Daha da çeşitlendirebilirsiniz ama bunu anlatabilecek bir cümlenin olduğunu düşünmüyorum ben. Çok vahşice bir şey. Hayvanlarda bile gözlemlemediğimiz birçok olayın biz erkekler tarafından yapılmasını gördüğümde, şahit olduğumda kendi erkekliğimden de utandığım söz konusu olabiliyor. Maalesef.
Mesela kadın öldü diyoruz. Öbürü diyor ki neden öldü diyor. Kadın öldü diyoruz. O diyor ki ne vardı üstünde diyoruz. Kadın öldü diyor. Saat kaçta öldü diyor. Milletin soruları da farklı zaten. Hani millet ne bileyim yani artık millet hani bu zamanda yaşanamaz. Millet yoldan çıkmış, herkes artık mafyacılık oynuyor. Hani bu yönetmenlerin yüzünden zaten film milmi çıkardılar. 10 yaşındaki çocuk yani gider yapıyor millete, değişik değişik giriyor zaten.
Dünyaya kadın olarak gelmek ister miydiniz?
İsterdim. Neden istemeyeyim? Ekmek elden, su gölden. Evde yatıyorlar bak şu an. Ama şimdi kendimi eşimin yerine koyuyorum. Bazen de çok zor. Mesela bende bir tane çocuk var 4 yaşında. Maşallah çok yaramaz. Çok da şey tatlı. 2 saat ona baktım ben. İnan çok yoruldum. Sen dedim çocuğa bak. Ben dedim <laughs> işimi yapayım.
Bazı yönlerden evet, bazı yönlerden hayır. Çünkü günümüzde çok kadına şiddet falan filan var. O yüzden istemezdim. Ama bazı yönlerden de iyi oluyor ya.
Gelseydim çok paralar kazanabilirdim. Yaşadığımız toplum buna elverişli değil yani. Kadın gece sokağa çıkamıyor, rahat hareket edemiyor erkek gibi. Yani o yüzden gelmek istemezdim.
İsterdim çünkü yani kadın olmak çok başka. Şimdi Cem Yılmaz'ın da dediği gibi hani şimdi erkekler böyle yani ilk üretilmiş ama sonra fazla malzemeleri atmışlar falan, hani böyle yani bir üst modelimiz diyebilirim. Kadınlar çok başka düşünüyor. Çok da değerli şeyler. Şimdi yaşanan istenmeyen olaylar var tabii. Keşke bitse. Keşke hiç olmasa, hiç yaşanmasa böyle şeyler. Üzücü, üzülüyorum yani yapacağımız bir şey de yok. Yani yapamıyoruz da bir şey. Elimizden de gelmiyor. Yaptığımız şeyleri çünkü hakikatleri ne zaman söylesek ve yapsak her zaman bir bedel ödetiyorlar.